Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Konya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'ndeyiz ve güzel bir program var. Medeniyet Okulu'nun ayrıntıları burada aktarılacak. İsterseniz hemen kameralarımızı salonun içine aktaralım. Evet, başkanımızla birlikteyiz. Başkanım, Medeniyet Okulu çok büyük bir proje. Tabii esnafları ziyaretler, bilgilendirmeler de olacak. Neler diyeceksiniz? Düşüncelerinizi alabilir miyiz Medeniyet Okulu ile ilgili?
Başta Medeniyet Okulu'ndan dolayı bu emeğe geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanım. Bu bizim ikincisi oldu. İlki bilim merkezinde yapılmıştı. Gerçekten çok güzel oldu. Şu anda biz Sayın Başkanım, Mücahit Başkanım'la da Hüseyin Bey'le de sık sık görüşüyoruz. Sadece bu projelerin içinde esnaf odaları da var.
Evet.
Sanayi odamız, ticaret odamız, ticaret borsamız Konya olarak birlik beraberlik içindeyiz. İnşallah bundan sonra Konya'mız için ne yapacaksak hep beraber yapacağız.
Medeniyet Okulu büyük bir proje. Neler diyeceksiniz? Düşüncelerinizi alsak başkanım.
Medeniyet Okulu'nun kökünde Ahi Evran kültürü olduğu için Esnaf Odaları Birliği ve bütün esnaflarımız adına büyük bir sorumluluk hissediyoruz. İnşallah bu geleneğin önümüzdeki dönemlere ışık damga vurmasını candan istiyoruz. Hayırlı olsun diyoruz, saygılar sunuyoruz.
Genel sekreterimizle birlikteyiz. Öncelikle bir hayırlı olsun diyelim. Bir tanışma da oldu.
Teşekkür ediyorum.
Oda başkanları, sekreter arkadaşlarımızla da, genel sekreterlerle de.
Evet, aynen. Hı hı.
Hemen yoğun bir şekilde başladınız.
Evet, evet.
Biz de bu yoğunluğun arasında Medeniyet Okulu'nu konuşalım istiyoruz Ziya Bey sizlerle.
Tamam, konuşalım.
Tabii hep beraber çalışılacak paydaş kurumlardansınız.
Hı hı. İnşallah.
Neler demek istersiniz?
Şimdi Medeniyet Okulu projesi kamu kurum ve kuruluşlarıyla sivil toplum örgütlerinin birlikte işbirliği yaparak ortaya koydukları bir proje. Dolayısıyla bu proje bu türlü ilişkiler için, bu türlü çalışmalar için bir örnek teşkil ediyor. Bu Medeniyet Okulu projesini uygulayan, düşünen, uygulamaya sokan arkadaşlarımıza, başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Akyürek'e çok teşekkür ediyoruz. Bu çok güzel bir örnek oldu. İnşallah bundan sonra bu tür birliktelikleri, bu tür çalışmaları hep birlikte yapacağız. Esnaflarımızla ilgili yönü, Medeniyet Okulu projesinin esnaflarımızla ilgili yönü bizi doğrudan ilgilendiriyor. Diğer kamu kurum ve kuruluşları ve sivil toplum örgütleri de ümit ediyorum ki bu projeyi destekleyecekler. Onlar da bu projeden istifade edecekler. Esnaflarımız, sanatkarlarımız da istifade edecek.
Tüm Konya halkımız, Konyalılar istifade edecek. Dolayısıyla çok faydalı bir çalışma yapılmış. Ben bunu çok faydalı buluyorum. Bunun devamını diliyorum. Bunu düşünenlere, uygulamaya geçiren arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum.
Evet başkanım, burada bütün ilçelerden gelen genel sekreter arkadaşlarımız var, oda başkanlarımız var.
Evet. Ha, bunu buradan da bu oda başkanlarımıza, genel sekreterlerimize mesaj verelim.
Buradan da hemen onların...
Bu türlü programları inşallah daha fazla yaygınlaştırıp ilçelerimize, beldelerimize, mahallelerimize bu projeleri yaygınlaştırmak üzere çalışmalarımıza devam edelim. Onlar da bize katkı sunsunlar, biz onlara katkı sunalım. Ortaya inşallah güzellikler daha fazla çıkmış olsun. Teşekkür ediyorum.
Evet, Bozkır'dan misafirimiz var. Niyazi Yavuzer, Esnaf Odası Başkanısınız.
Esnaf Odası Başkanı Bozkır.
Medeniyet Okulu'nda bütün ilçeleri gezeceğiz bizler.
İnşallah bekliyoruz Bozkır'a.
Okullarımızı gezmeye başladık. Ekiplerimiz okullarda tanıtımlarına, tiyatro gösterilerine, değerlerimizi anlatıyorlar. Tabii esnaf boyutu da var bunun.
İnşallah. Bozkır'a da bekliyoruz. Medeniyet Okulumuzu biz de Bozkır Esnaf Odası olarak ve Bozkırlılar olarak, Konya Odalar Birliği olarak da biz de destekliyoruz. Şu günümüzde eğitimin ne kadar önemli olduğunu hep beraber görüyoruz, biliyoruz. Toplumumuzun topyekün bir düzelme içerisinde olabilmesi için eğitimin şart olduğunu görüyoruz.
Evet.
Esnafımızın, kamuda çalışanlarımızın küçükten başlayarak, eğitilerekten 100 yıllık bir yatırımımızı ancak eğitimle sağlayabiliyoruz. Bunun için de bu projeyi destekliyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da proje için teşekkür ediyoruz. Projenin, bu tür projelerin devamında diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, ben hemen şöyle protokolde de devam edelim. Efendim, Medeniyet Okulu programında beraberiz. Sizlerin misafiriniz olduk bugün.
Çok öncelikle teşekkür ediyoruz. Tahir Başkan'a teşekkür ediyoruz. Medeniyet Okulu'nun elbette ki ahilik evranından geleceği bir katkısı sağlayacağı düşüncesiyle esnafımıza fayda da sağlayacağını düşünmek ve Konya'mıza, Konyalı'ya fayda sağlayacağını düşünerek katkılar sağlayacağını bekliyoruz. Ve bundan sonra da birlikte paydaşız. Biz de elimizden gelen yardımlar yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Evet, yıllardır geziyorum ama hiç bu kadar oda başkanımızı, genel sekreterlerimizle bir arada olmamıştık. Bu mutluluğu da yaşıyoruz. İnşallah Medeniyet Okulu programında hep beraber çalışacağız. 4 yıl boyunca 32 değerimizi ilçeleri gezerek vatandaşlarımızla paylaşacağız. Biz ayrılan sürenin sonuna geldiğimiz arkadaşım söylüyor. Bugünlük de bu kadar. Yarın aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın diyelim. O zaman şöyle alkışlarla biz devam edelim. Sağ olun.